Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videoda sizlerle birlikte 12. sınıf edebiyat dersinin söylev ünitesine göz atacağız. Bu ünitedeki en önemli noktaları sizlere aktaracağım. Bu ünitede arkadaşlar söyleve bakacağız. Sonra dil bilgisi olarak önceki ünitelerden de çalıştığımız, bildiğimiz paragrafta anlam ve paragrafta yapıya bakacağız. Derse başlamadan önce de sizlerden çok ufak bir ricam var. O da kanalımıza abone olmanız ve düşüncelerinizi yorum olarak bizlerle paylaşmanız. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımızı ve varsa Discord'u takip etmeniz. Öyleyse hiç vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Ama şunu da söyleyeyim. Bu videoda kullanmış olduğum bilgilerden hareketle bir PDF çalışma kağıdı da hazırladım. Onu da bu videonun açıklamalar kısmından indirebilirsiniz. Öncelikle söylev nedir? Bunun cevabını vermek istiyorum. Söylev, nutuk ya da hitabet. Bu şekilde isimlerle karşımıza çıkabilir. Nutuk, dinleyicilere belli bir fikri, bir duyguyu aşılamak için söylenen uzunca sözler demektir arkadaşlar. Nutuk'un böyle bir anlamı vardır. Nutuk söyleme sanatına biz hitabet deriz. Nutuk söyleyene ise hatip deriz. Yani konuşmacı aynı zamanda hatiptir bu türe göre. Söylevlerin konuları arkadaşlar çoğunlukla toplumsal fikirler, toplumsal ve milli dava ve olaylardır. Yani daha çok toplumu ilgilendiren konular, milli konular bir nutuğun konusu olabilir. Örneğin Mustafa Kemal Atatürk'ün nutuğu. Bunu ve içeriğini zaten biliyorsunuzdur. Oradan da yine nutuğun içeriğini hatırlayabilirsiniz. Nutuklar törenlerde, ulusal günlerde, mitinglerde geniş bir topluluk önünde onlara heyecan vermek ve fikirleri aşılamak için kullanılır. Yani böyle önemli günlerde, kalabalığın toplandığı yerlerde nutuk karşımıza çıkan bir türdür. Ve amaç hem oradaki topluluğu etkilemek hem de onlara belli bir konu noktasında yönlendirme yapabilmektir. Bu nedenle nutuk önemli bir türdür. Dikkat ederseniz siyaset konusunda başarılı olanlar genellikle nutuk konusunda da başarılı olanlardır. Yani iyi hatipler genellikle bu anlamda da başarılı olur. Konuşmacı yani hatip konusuna hakim olmalı arkadaşlar. Halkı, topluluğu etkileyebilmek için öncesinde iyi bir hazırlık ve araştırma yapması da şarttır. Ne kadar güzel, ne kadar doğru bir hazırlık yapılırsa konuşmacı o nutuk sırasında o kadar başarılı olacaktır. Nutuk öncesinde hatip metni ezberlemeli ve hatırlatma yapmak adına kısa kısa notlar almalıdır. Tabii ki nutuk sırasında metne öyle uzun uzun da bakmamalı hatip. Nutuğun içeriği kadar hatibin vurgusu, jest ve mimikleri de konuşmada etkili olacaktır. Yani hem içerik mükemmel olmalı hem konuşan etkili bir şekilde konuşmalı. Tabii etkili derken de bunun içerisinde vurgu, jest ve mimikler de yer almakta. Bunların bütünü hatip tarafından etkili bir şekilde kullanılmalı nutuk sırasında. Söylev oldukça eski bir türdür arkadaşlar. Yani geçmişi çok ama çok eskilere gider.
Dünya edebiyatına göz attığımız zaman Yunan ve Latin edebiyatlarında Demosthenes, Cicero ve Fransız edebiyatında Bossuet ve Mirabeau söylev denildiği zaman dünyada akla gelen ilk isimler olmaktadır. Bizim edebiyatımıza göz atacak olursak söylev türünün en eski örneklerini Göktürk yazıtları oluşturmaktadır arkadaşlar. Çünkü Göktürk yazıtları üzerinden birazdan daha detaylı bakacağız. Bilge Kağan halkına seslenmiştir. Bu da ne demektir? Nutuk demektir. Dolayısıyla bizim edebiyatımızda nutuk türünün ilk örneklerini Göktürk yazıtları oluşturmaktadır. Ama nutuk denildiği zaman hepimizin aklına direkt, biliyorum sizlerin de geliyordur, Mustafa Kemal Atatürk gelmekte ve onun eşsiz eseri Nutuk bu türün edebiyatımızdaki en önemli örneğidir. Hatta dünya çapında önemli bir örnektir. Atatürk'ün bu nutku 1927 yılında iki cilt halinde yayınlanmıştır arkadaşlar. Ve Atatürk bu nutkunda 19 Mayıs 1919'dan 1927 yılına kadar olan dönemi ayrıntılı bir şekilde anlatmış ve gençliğe hitap ederek de nutkunu bitirmiştir. Edebiyatımızda Halide Edip Adıvar, Hamdullah Suphi Tanrıöver, Mehmet Akif Ersoy, Mehmet Emin Yurdakul, Süleyman Nazif, Necip Fazıl Kısakürek gibi isimler söylev türünde konuşmalar yapmışlardır. Bu türde eserler vermişlerdir. Ve son olarak arkadaşlar Göktürk kitabelerine değineceğiz. Bir diğer ismiyle Orhun yazıtları. Göktürk kitabeleri 8. yüzyılda Kültekin, Bilge Kağan ve Tonyukuk adına dikilen kitabelerdir. O dönemde Türkler ölen bir kişinin ardından balbal denilen taşlar dikerlermiş. İşte Göktürk yazıtları da aslında bunlardan bir tanesidir. Ama ölenler Kültekin, Bilge Kağan ve Vezir Tonyukuk olduğu için bu taşlar daha büyüktür ve üstüne çeşitli ifadeler, metinler yazılmıştır. Bunlar bizim için son derece önemlidir arkadaşlar. Paha biçilmez niteliktedir Türk kültürü ve tarihi açısından. Türkçenin aynı zamanda en eski kaynağını teşkil eder bu Göktürk kitabeleri ve bizim Türk tarihimize de ışık tutan bir belge kıvamındadır Göktürk yazıtları. Söylev türünde yazılan bu eserler Türk tarihi, Türk toplumunun yaşam biçimi ve siyasi yapısıyla ilgili önemli bilgiler içermektedir. Kitabelerin bir yüzü Göktürk alfabesiyle, bir yüzü ise Çince yazılmıştır. Ama arkadaşlar bu Göktürk alfabesiyle yazılan kısım kolay bir şekilde okunmamıştır. Aslında bunun biraz geçmişine göz atacak olursak bugün Moğolistan sınırları içerisinde yer alan Göktürk kitabelerini ilk kez Ruslara esir düşen bir İsveçli subay bulmuştur arkadaşlar, Strandberg. Onun Göktürk kitabelerini keşfetmesinden sonra Rus bilim adamı Radloff bu kitabeler üzerine bir bilimsel araştırma yapmış ve bu araştırmalar Avrupa dergilerinde yayınlanmıştır ve Avrupa'nın dikkatini çekmiştir. Tabi üstünde okunmayan bir alfabede yazılan metin vardır. Henüz o dönemde Göktürk alfabesi bilinmemektedir. Dolayısıyla bu metinlerde nelerin yazdığı da merak unsuru olmuştur. Ve sonunda bunun üzerine uzun yıllar çalışan Danimarkalı dil bilimci olan Thomsen bu metni okumuştur.
İlk okuduğu kelime de Türk kelimesi olmuştur. Ve böylelikle biz Göktürk yazıtlarını okuma şansına erişiyoruz. Göktürk kitabelerinin yazıldığı Göktürk alfabesi toplamda 38 harften oluşur. Bunların 4 tanesini sesli harfler oluşturur. 9 tanesini birleşik harfler ve 25 tanesi de sessiz harflerden oluşmaktadır. Göktürk yazısı sağdan sola, yukarıdan aşağıya doğru olacak şekilde yazılır. Ve böylelikle bu ünitedeki edebiyat kısmını tamamladık ve şimdi geliyoruz dil bilgisi kısmına, yani paragrafta anlama. Arkadaşlar, bir fikri, düşünceyi, bilgiyi ya da herhangi bir konudaki durumu tam olarak anlatabilmek amacıyla bir araya getirilmiş cümlelerin oluşturmuş olduğu metin parçasına paragraf denir. Yani anlamlı bir şekilde siz cümleleri art arda sıralarsanız buna biz paragraf diyoruz. Paragraf kendi içerisinde de tabii ki bir bütünlük taşıyacaktır. Yani her cümlede farklı bir konu varsa o bütün paragraf olmaz. Ancak o cümleler bir bütünü oluşturuyorsa biz buna paragraf deriz. Ve paragrafta anlam konusunda önemli olan bazı noktalar vardır. Bunlardan yine hızlıca bahsetmek istiyorum. Bundan önceki ünitelerde zaten bunu gördüğümüz için daha hızlı bir şekilde geçeceğim. Başlık paragrafın tamamını kapsayan ana fikirle bağlantılı olan sözcük grubudur arkadaşlar. Bir de paragrafta konu vardır. Yazarın ağırlık verdiği olay, durum, düşünce konuyu oluşturmaktadır. Konu paragrafın tamamını kapsamalıdır. Metne şu soruları sorarsanız, anlatılan nedir, sözü edilen şey nedir? Bu sorular paragraftaki konuyu bizlere vermektedir. Bir de ana düşünce, yani ana fikir vardır. Okuyucuya verilmek istenen mesaj asıl ileti ana düşünceyi oluşturmaktadır. Bu metin hangi amaçla yazılmıştır sorusunu sorarsanız alacağınız cevap ana fikri oluşturacaktır. Bu da son derece önemli bir noktaydı. Bir de yardımcı fikirler vardı. Ana düşünceye destekleyen diğer düşüncelere yardımcı fikir denir arkadaşlar. Yardımcı düşünceler ana düşüncenin daha iyi açıklanmasını sağlamaktadır. Ve geliyoruz paragrafta yapıya. Bildiğiniz gibi arkadaşlar her metnin giriş, gelişme ve sonuç bölümleri bulunmaktadır. Paragrafın ilk cümlesi olan girişte açıklanıp geliştirilebilecek bir yargı yer almaktadır. Ve ilk cümle hiçbir zaman, yani giriş cümlesi hiçbir zaman çünkü, oysa, bu nedenle gibi sözler içermemektedir. Neden? İçeremez çünkü bunlar kendilerinden önce bir cümlenin varlığını ispat eden sözlerdir. Dolayısıyla bunlara biz giriş cümlesinde kesinlikle yer vermeyiz. Girişte bir yargı ifade edilir ve bu yargı bir bölümde geliştirilir. Daha detaylı bir şekilde bizlere aktarılır. Bu bölüme ise biz gelişme diyoruz ve o metin bir şekilde sona erecektir. İşte arkadaşlar paragrafın son cümlesinin yer aldığı bölüme biz sonuç deriz. Ele alınan yargı bir sonuca bağlanır bu bölümde. Böylelikle paragrafın yapısını giriş, gelişme ve sonuç olmak üzere de hızlıca görmüş ve hatırlamış olduk.
Böylelikle bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım bu video derslerde sizlere katkı sunacaktır. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen kanala abone ol tuşuna basmaktan ve yorum yapmaktan çekinmeyin. Tabii ki videomuzu da beğenirseniz bize katkı sunmuş olursunuz. Unutmayın, bu videonun da PDF çalışma kağıdı açıklamalar kısmında yer alıyor. Mutlaka indirin, sınav öncesinde tekrarlarınızı bu çalışma kağıtlarından yapabilirsiniz. Öyleyse bana müsaade, kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.